Geçmişte prostat ameliyatlarından sonra idrar kaçırma önemli problemlerden bir tanesiydi. Ancak günümüzde prostatın anatomik yapısının tam olarak geçmişe göre daha iyi anlaşılması, uygun tekniklerin gelişmesi, gerek cerrahi tekniklerin gerekse teknolojideki gelişmelerin ilerlemesi idrar kaçırma oranlarını günümüzde oldukça azaltmış durumdadır. Dolayısıyla burada iyi huylu bir prostat büyümesine yönelik bir ameliyat mı yapıldığı yoksa kansere yönelik bir ameliyat mı yapıldığı idrar kaçırmalar konusunda belirleyici olabilir. Yine bunların açık mı ya da robotla mı yapıldığı falan gibi konular hala tartışılıyor ve gündeme geliyor. Kabaca şunu söyleyebiliriz. Yani genel olarak bilgilendirme açısından söylüyorum bunu. İyi huylu prostat büyümelerine yönelik yapılan ister açık ameliyatlar, ister kapalı lazer vesaire filan tur gibi diğer yöntemlerde günümüzde oldukça çok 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 az durumda. Yani görülme sıklığı belirgin derecede azalmış durumda. Öte yandan kanser ameliyatlarında da yine dediğim gibi geçmişte daha sık olmasına rağmen bugün cerrahi tekniklerin gelişmesiyle birlikte gerek açık ameliyatlarda gerek robotik ameliyatlarda sonrasında idrar kaçırma sorunu çok az karşılaşılan problemlerden bir tanesi. Yani özetle şunu söyleyebiliriz. Evet, sıfır değil, %100 kesinlikle bu ameliyatlardan sonra olmayacak diyemeyiz. Ama olma ihtimali var. Fakat bu ihtimalin oldukça düşük olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz.